Bir daha aynı görüntüyü verelim arkadaşlar.
Türkiye kamuoyu Batuhan'ı yakından tanıyor ama bana göre var olan yeteneklerini kullanamama anlamında da Batuhan'ı yakından tanıyor. İnşallah yeni bir sayfayla, sayfayla yeteneklerini üstüne koyarak Trabzonspor'umuza hizmet ederek üst düzey başarıları hem kendisi adına hem kulübümüz adına yaşayarak ve bir kez daha üstüne basarak söyleyeyim, beni heyecanlandırarak bir transferi gerçekleştiriyoruz. Kulübümüz adına, Trabzonspor'umuz adına çok olumlu bir transfer olduğunu düşünüyorum. İnşallah yakın bir gelecekte ligler başladığı takdirde Batuhan da bunu bizlere ve spor kamuoyuna gösterecektir. Tekrar camiamıza hoş geldiniz diyorum. Allah mahcup etmesin.
Öncelikle böyle bir büyük camiaya geldiğim için çok mutluyum. Hocamın da benim için iyi düşünceleri, hocamın ağzından duymak beni gayet mutlu etti. Bir an önce liglerin başlamasını dört elle çekebiliyorum diyebiliriz. Ben doğma büyüme Trabzonlu olmasam da baba tarafından Trabzonluyum. Onun için bu formayı da bana önce nasip gören Allah'a, sonra da bu transferde emeği geçen Sayın Başkanımıza, hocamıza ve Ünal hocama çok teşekkür ediyorum. İnşallah onları utandırmamak için elimden geleni yapacağım. Hayırlısı olsun herkes için diyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Batuhan. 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 Bir de